Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere GramFree'den bahsedeceğim. Bu site sayesinde bin dolar kazanabilirsiniz. Öncelikle bu siteye kaydolmak için bir Gmail hesabınızın ya da bir Facebook hesabınızın olması lazım. Bu siteye aşağıda vereceğim linkten tıklayarak direkt girip Gmail hesabınıza kaydolup üye olabilirsiniz ve kazanmaya başlayabilirsiniz. Siteye giriş yaptıktan sonra bir gram free yaklaşık iki dolar. Şimdi sizlere nasıl kazanacağınızdan bahsedeceğim. Free bölümünden saatte bir defa rule yapabiliyorsunuz. Yaptığınız zaman puanınıza göre sıfır nokta bir gram, bir gram, on gram veya bin gram kazanabiliyorsunuz. Şansımıza sıfır nokta bir gram kazandık. Burada diğer yapıp da kazananları görüyorsunuz. Diğer başka bir gram kazanma yöntemi video izleyerek. Burada her gün on tane yeni video geliyor. Bu videoları altmış saniye boyunca izlediğinizde sıfır nokta bir gram kazanıyorsunuz. on video izlediğinizde bir gram kazanmış oluyorsunuz. Sizler için bu video izleme yöntemini de göstereyim. Tıkladığımızda video açılmasını bekliyoruz.
Hello, assalamu alaikum.
Açıldıktan sonra altmış saniye geçmesini bekliyoruz. altmış saniye bu ekranı kapatmamamız lazım. Hani bura açıkken başka bir sekmeye falan tıkla, tıklarsak sayılmıyor. altmış saniye boyunca izlememiz lazım. Siz, siz de isterseniz buraya video gönderip beş gram yani on dolar kazanabilirsiniz. Bunu da birazdan bu videoyu izledikten sonra göstereceğim. Bu site gerçekten iyi arkadaşlar. Yani evde günlük on on beş dakikanızı ay-, ayıraraktan para kazanabilirsiniz. Yani şu anda izledik. Doldu. Boş yere tıklayarak kapatıyoruz. seksen üçte seksen dört puan oldu. Bu bölümden de sayfa, göndereceğiniz videonun başlığını ve linkini tıklayarak gönderip onaylanırsa, site onaylarsa hesabınıza beş gram geliyor. Yani sizin de videonuz burada önerilecek ve hem videonuz izlenmiş olacak hem de beş gram kazanmış olacaksınız.
Para çekme bölümünde ise Bitcoin'le, Mastercard'la, kredi kartlarınıza, PayPal, Payoneer veya Payeer hesabınıza çekebiliyorsunuz. iki gram beklemede şu an. Çünkü kontratları daha imzaladım ama beş gün geçmediği için onlar beklemede kalıyor. İmzaladığım zaman çekebileceğim bakiye hesabına geçebiliyor. Dediğim gibi buradan istediğiniz hesabınıza çekebilirsiniz. PayPal Türkiye'de kullanılmıyor ama Bitcoin hesabınıza veya Payoneer, Payeer hesabınıza çekebilirsiniz. Bir de diğer para kazanma yöntemi, yani gram kazanma yöntemi level atlayaraktan. Ben şu an beş levelim. Nasıl level atlıyoruz? Bu görevleri yaptığımız sürece puanlar geliyor bize. Her girdiğimizde bir puan. Free roll yaptığımızda bir puan kazanıyoruz. Arkadaşımızı davet edersek referans koduyla beş puan kazanabiliyoruz. Kontrat imzaladığımızda ilk kontratta her zaman beş puan kazanıyoruz. Diğerlerinde ise birer puan kazanıyoruz. YouTube videolarını, yani burada gösterdiğim videoları izlediğimizde hem bir puan kazanıyoruz hem de söylediğim gibi sıfır nokta bir gram kazanıyoruz. Bu şekilde ortalama günde üç dört gram kazanıyoruz. Level atladıkça da her levelde iki gram ödül geliyor. Bu ilerleyen seviyelerde daha da artabilir. Bu şekilde kazanaraktan istediğiniz hesabınızdan çekerekten gerçekten para kazanabilirsiniz. Bu GramFree Telegram'ın alt kuruluşu gibi bir şey. Telegram'ın coin sistemi gibi bir şey. Bu bölümde kontrat imzalayaraktan gram kazanıyoruz. Sözleşmeleri imzaladığımızda belli bir süre sürekli onaylamamız gerekiyor. beş gün boyunca bir sözleşmeyi onayladığımızda beşinci gün sonunda sıfır nokta beş gram ödülümüzü alıyoruz. Ortalama ilk başlarda size bir iki tane kontrat gelecektir ama sürekli yapmaya devam ettiğinizde beş altı tane kontratınız olacaktır. Nasıl imzalanıyor? Yani şu an tıkladığımda sıfır nokta beş gram kazanacağım beş gün boyunca devam edersem. Ve şu an iki puan kazandık buradan. Bunu da imzalıyoruz. Buradan beş puan kazandık. Çünkü kontrat süresi dolduğu için ve sıfır nokta beş gram kazandığımız için beş, beş puan kazandık.
Bunda mesela bir gün kalmış. Bu kontrata iki gün kaldı. Buna üç gün kaldı. Buna da dört gün kaldı. Her birini imzaladığımızda her birinden birer puan geldi. Bu şekilde yani beş kere daha video izlesem altı level olacağım ve iki gram daha kazanacağım. Gördüğünüz gibi o iki dolar zaten. Bu değişebiliyor yani iki nokta on yedi olabiliyor, bir nokta doksan, bir nokta seksen yedi ama ortalama iki dolar. bir gram free iki dolar ortalama. Şu an bende altmış gram var. Yani ortalama yüz yirmi dolar. Onu da Türk lirasıyla çarptığımızda sekiz yüz kırk lira gibi para yapıyor. Yani bunu da ben ortalama on beş yirmi günde yaptım. Yani on beş günde yaptım. Gerçekten iyi para. Çok da zamanımı almadı yani. Sadece saatte bir girip pardon saatte bir girip buradan free tıklıyorum. Yani bu free tıklamalarımdan sadece on dört nokta üç gram kazanmışım. Bazen bir gram da kazandığım oldu. üç dört defa oldu sanırım. Ama genelde sıfır nokta bir gram kazanıyoruz. Yani günde on defa yapsanız bir gram buradan kesin kazanırsınız. on üç defa yapsanız bir nokta üç gram. O da ortalama iki buçuk üç dolar yapıyor. Bu şekilde kazanabilirsiniz. Verdiğim linkten de üye olursanız direktmen kazanmaya başlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bol kazançlar.